Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle gördüğünüz gibi CraftRise'da UHC meetup oynuyoruz. Hadi videoya geçelim. Evet gençler, ilk partla karşınızdayım. Bugün size anlatacağım iki tane konu var. Biri CraftRise'da lonca açtım. Diğeri de UHC Meetup'ta sıralama kasmayı neden bıraktım? Kasacak mıyım, devam edecek miyim? İlk konum UHC Meetup, CraftRise'da lonca açtım. Dilim dolandı beyler, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi pelerini falan filan var. Müthiş bir lonca. Hem lonca kaç kişi ona bir bakalım. Lonca şu an bile 21 kişi daha, lonca açtığımı duyurduğumdan beri 21 kişi katılmış. Gayet güzel, lonca hızlı gelişiyor. Siz de loncaya bir önceki videodan katılabilirsiniz. Ki oradaki Discord'da da katılmayı unutmayın. Çünkü loncanın kendi Discord'unda, yani dün attığım videoda çekilişler yapacağım. Her ay bir tane çekiliş olacak. Çekilişimin şeyleri de mod çekilişleri. Yalnız helikopter geçti. Helikopter sesi geliyor mu beyler? Oğlum helikopter geçiyor lan, what the fuck? <laughs> Neyse ben devam edeyim. Çekilişler olacak dediğim gibi. Çekilişlerde ne çekiliş yapacağım diye sorarsanız skin üyeliği, sonra mod çekilişleri ve kanat üyeliği çekilişi yapmayı düşünüyorum. Ayda bir olacak ve duruma göre bunların çekilişini ben belirleyeceğim. Yalnız şu arkadaşın canı azmış. Bunu keselim. E. Chris. Kral Gamer loncasının sahibi. Aa, what the heck? Hop. 3 kişi kalmışız. Bu arada size ben birkaç şeyden de bahsedeyim. Yani ikinci konudan bahsedeyim daha doğrusu. UHC Meetup'ta sıralama kasacak mıyım? Kasmayı neden bıraktım? UHC Meetup'ta bu ay sıralama kasmayacağım. Çünkü bu ay illegal kasan çok insan var ve çoğu kişi takım oluyor. Hatta bu videodan önce bir takımla karşılaştım, dörtlü takım. Onu videonun başına koyarım. Onu da izlerseniz onu zaten banlatacağım yani. Dörtlü takım. Dörtlü takım ne oğlum? <laughs> Yani direkt sekizli takım olun, direkt salın. Güzel bir oyuncuymuş bu arkadaş da. Fire kılıcıyla bizi kesme ihtimali var.
Hop, bizim de yakmamız gerekiyor onu çünkü Fire kılıcıyla bize tuzak yaptı. Helal. Arkadaşın canı az ve öldürdüm. Tamam. Fire kılıcını alabildim mi? Ya keşke direkt ona odaklansaydım. Neyse. Şu setimizi bir giyelim. Arkadaş da kafamızda dolanıyor zaten. Hop. Şu arkadaşı keselim ve videoyu bitirelim. Kısa bir video oldu, farkındayım. Uzun videolarda gelecek ileride. Hop, arkadaştan minik bir ekledim. Hiç ısınık değilim, ondan iyi oynayamıyorum. Önceki videolarımdaki gibi oynayamadığım için kusura bakmayın. Yorumlarda da gördüm, sesli videoların daha çok sardığını söylemişsiniz. O zaman ben de şeye karar verdim, artık daha çok sesli video çekeyim dedim. %90'ı sesli video olacak kanala gelen videoların. Bloğumuz bitti ama konular konusunda sıkıntı çekiyorum. Yani konu bulamıyorum. Hop, ay elim F5'e bastı ya. Konular konusunda sıkıntı çekiyorum. Bana konu önermeniz gerekiyor gençler. Veya sorular sorun. Ben sorduğunuz soruları videoda yanıtlarım. Öyle bir video çekebilirim. Yani bana konu lazım. Daha doğrusu sesli videolarını daha çok çekebilmem için. Ve hep Craft Rise'da oynuyorum. Ve hep UHC Meetup veya Skywars oynuyorum. O adam MLG yaptı. Gayet güzel. Gayet güzel. Oltamız gidiyor, farkındayım. Kırıldı. Hocam olta kırıldı, bir dur. Oltamız kırılması çok kötü oldu şu an ya. Oltamız da yok, bloğumuz da yok. Nasıl yeneceğiz? Bize olta lazım şu an. Evet, oltamızı bulduk. Şurada yedek olta. Tamam. Hop. Ya nasıl ben böyle rek diyorum? Kafam karıştı. Oltalarım tutmuyor falan. Isınık değilim büyük ihtimalle ondan. Ya şurada da blok var diye su koyup duruyorum. Kanser olduysanız kusura bakmayın. Adamı bir yaksak bitireceğiz işini de. Oğlum yapma bunu ya. Bloğum yok zaten. Bunu hiç sevmedim. İşte <laughs> Craft Rise'da neden UHC Meetup sıralamayı kasmayı bıraktın? Alın evet. Bu arkadaş yüzünden diyormuşum. Bunun gibi arkadaşlar yüzünden.
Ne yapacağız? Arkadaşın inmesini bekleyeceğiz. Ben de o sırada size merak edebileceğiniz şeylerden bahsedeyim. Nerede oturuyorsun diyenler olmuş. Muğla Fethiye'de oturuyorum. Denizi olan bir yer, güzel. Şu an çok sıcak. Şu an en az hava 35 derece. Klima da açık değil. Videoda ses çıkmasın diye klimayı kapattım. Şunları da kırıyorum bloğum olsun. Merak edebileceğiniz başka bir sorudan daha bahsedeyim. Hangi okulda okuyorsun? 10. sınıfım, Fethiye Fen Lisesi'nde okuyorum. Aa, arkadaş geldi. Ya şu bloğu şöyle alalım. Arkadaşı bekledik ve geldi. Gayet güzel. Hop şurada lavımız yokmuş. Lavımız olsaydı büyük ihtimalle orada adam ölmüştü. Öl artık. 2 can. Evet, arkadaşı yendik. Zaten bir part olacak demiştim. Gayet, gayet uzun oldu. Bakayım. 7 dakikaya yakın olmuş. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.